Evet.
Yaptın mı?
Evet.
Aa, hiç kimse yapamamış. Sen yapmışsın. Nereye gidiyorsun?
Yani büyük ihtimal körfez tarafına gidiyor olacağım.
Nerede kalacaksın?
Pansiyon, otel, kamp yani işte öyle bir plan var.
Ne kadar bütçe ayırdın?
Yani herhangi bir bütçe belirlemedik. Tamamen öyle free takılıyor olacağız. Evet. Evet.
Yani çoğu vatandaş yapamamış hiçbir tatil planı ekonomiden dolayı. Seni şimdi bulunca şaşırdım.
<chuckles> Yani Bence yapılamıyor.
Aslında yapılabiliyor mu?
Kesinlikle yapılamıyor. Yani şu anki ekonomik şartlar belli, ülkenin durumu belli. Hani çok da iyi ve mükemmel değiliz. Ama sonuçta bütün sene çalışıp insan gibi yaşamak istiyoruz. O yüzden de tabii ki de belirli bir bütçe ayırmadım. Bunun için Türkiye'de tatil yapabilmek için çok ciddi bütçeler ayırmak lazım kesinlikle. Ama free bir şekilde takılıyor olacağım yani.
Gezeceğim bayramda diyorsun.
Evet, gezeceğim.
Teşekkürler.
Çalışmaya geldik. Tatil yok. Sonrasında olursa artık.
Yok yani. Çalışacağız.
Yani ekonomi bunu
Siz de?
Aynen hepimiz.
gerektiriyor.
Yapamadık.
Yok.
Bayramda ne yapacağız?
Çalışacağız. Evet.
Siz?
Çalışacağız aynı. Değişen bir şey yok.
Çalışacağız bayramda. Bayram tatili yapmadık mı, yapamıyor muyuz?
Yapmadık.
İsteyerek yapmadık gerçi. Buraya gelmek istedik. Yani.
Teşekkür ederim.
Yaptık.
Nereye gidiyoruz? Nasıl gidiyoruz?
Nasıl otobüsle gidiyoruz? <laughs> Şöyle yakın, masrafı az bir yere.
Toplaşıp mı?
Toplaşıp gidiyoruz, evet.
Arkadaşlarla. Yaptık yani planımızı.
Arkadaşlarla. Yaptık planımızı.
Gezeceğiz bayramda.
İnşallah. Bayramda değil, bayramdan sonra. Bayramda köye gidiyoruz.
Bayramda köydeyiz. Bayramdan sonra gezeceğiz. Siz?
Biz de işte toplu, evet.
Aa, siz böyle hep beraber tatile gidiyorsunuz. O iyi eğlenceler size.
Aynı şekilde.
İyi eğlenceler size. Teşekkür ederiz.